Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız ve herkese bol şanslar dileriz.
Koşu numarası
2. Tarih 1 Ağustos 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at, 2 numaralı at ve 4 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
3. Tarih 1 Ağustos 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 2 numaralı at ve 6 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 11 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
4. Tarih 1 Ağustos 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 5 numaralı at ve 1 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 6 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
5. Tarih 1 Ağustos 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at ve 3 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 4 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
6. Tarih 1 Ağustos 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 7 numaralı at ve 6 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 5 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
7. Tarih 1 Ağustos 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 9 numaralı at tek ve en son olarak da 3 numaralı at, 11 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
4. Tarih 1 Ağustos 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 3 numaralı at, 4 numaralı at ve 1 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
5. Tarih 1 Ağustos 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 9 numaralı at, 1 numaralı at ve 2 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
6. Tarih 1 Ağustos 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 7 numaralı at tek ve en son olarak da 2 numaralı at, 1 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
7. Tarih 1 Ağustos 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 2 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 6 numaralı at, 8 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
8. Tarih 1 Ağustos 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 12 numaralı at ve 1 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 3 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
9. Tarih 1 Ağustos 2025. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 5 numaralı at ve 6 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 2 numaralı at yazabilirsiniz.